Halil Sezai Game of Thrones'ta ak gezenler olarak girse Game of Thrones'a
Okey.
ne şarkı söylerdi?
Ne şarkı söylerdi?
Ölü aşk diyarlarına.
Aa, <laughs> hiç
Kendi şakama gülebiliyor muyum? Soner Sarıkabadayı restoranda üzerine çay döken garsona ne demiş?
Ne demiş?
Yana yana ben yandım.
Nasıl bir yetenek bu ya?
Matrix'te kahin Aziz Yıldırım olsaydı Neo'ya ne derdi?
Ne derdi?
Ben konuşturmayın. Epilasyon yaptırmamış Mabel Matiz ne der?
Ne der?
Gel anla dikenimden.
Güzel.